Evet arkadaşlar, bu videoda Kur'an'ın 397. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlamadan önce şu hatırlatma yapayım. Sizler de bu videoları çevrenizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle daha çok insanın Kur'an öğrenmesine vesile olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Euzu Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. 397. sayfa. Bakın burada fe'enceynâhü derken şimdi şu cezim nununda burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Şuradaki hü de uzatmıyor arkadaşlar. Neden uzatmıyor? Hatırlayın H harfin bu H zamiri diye isimlendiriyorduk. Bu H harfinin ana kuralı neydi? Öncesindeki harf harekeli ise H uzatılır ama öncesindeki harf hareketsiz ise H uzatılmaz. Bakın öncesinde hareketsiz elif var. Dolayısıyla H uzatılmıyor burada. Hü deyip geçiyoruz. Yani fe'enceynâhü ve els. Bakın elif ince sat kalın. Ve elshabes sefineti ve cealnâhâ. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. Medde munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıyoruz sadece. Şu çeker işaretlerini de mutlaka bir elif uzatıyoruz. Ve cealnâhâ âyetelli derken tenvinden sonra lam gelmiş. Burada idgamı bilâgunne tecvidi var. Şu lam harfini şeddeli okuyoruz. Ayetellil alemin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve İbrahim'e derken B harfi cezim almış. O zaman burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ve İbrahim'e iz kâle Z peltek ve ince. İz kâle li kavmihi i'budullâhe derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Budullâhe vettekuh deyip durduk. Dururken medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Hadr usulünde okuduğumuz için bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Devam edelim. Zâlikum Z peltek ve ince. Zâlikum hayrun. Ha boğazdan tenvinden sonra lam gelmiş. Burada idgamı bilâ ne var? Ne yapacağız? Arkadaşlar şu lam harfini şeddeli okuyacağız. Hayrul leküm. Bakın burada in kuntum derken şu cezimli nunlarda ihfa tecvidi var. İki tane ihfa arda arda gelmiş. Ne yapacağız? İkisinde de ihfa uyguluyoruz. Yani şöyle in kuntum ta'lemun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. İnnemâ ta'budûne min du derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min dunillahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Min dunillahi evsânen. S peltek ve ince. Tenvinden sonra V gelmiş. Burada idgamı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Yani şöyle. Evsânev Ve bu şekilde. Nevve tahlukune. Ha boğazdan. Tahlukune ifke deyip durduk. İki üstüne bitiyorsa nasıl duruyorduk? Tek üstün var gibi okuyorduk ve bir elif uzatıyorduk. Öyle duruyorduk. İfke bu şekilde. Devam edelim. Bakın şeddeli nun var. Hatırlayın kural neydi? Nun harfi bir de mim harfi. Bu iki harfte şedde varsa mutlaka bir elif tutulur. Devam edelim. Şu Z de peltek. İnnellezîne ta'budûne min du derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Min dunillahi derken Allah lafzı burada kalın okunacak. <coughs> Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyorsa ince okunuyordu Allah lafzı burada. Allah lafzı. Dolayısıyla burada ince okunacak. Unutmayın. Min dunillahi, nillahi, la. Bakın lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılırdı. Burada bir elif uzatılıyor. Tek bir harekesi olduğu için. La yemlikune lekum rizqan derken Z keskin burada. Peltek değil. Tenvinden sonra F gelmiş. İhfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Rizqan feb derken B harfi cezm almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Feb teğu gu boğazdan ayde. Bakın ay boğazdan cezim nunun var. Sonra D gelmiş. İhfa tecvidi var burada. İhfa yapacağız. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesi harf üstten bağlanıyor. Ayndallahi rizqa. Z keskin. Rizqa. Devam edelim. Ve'buduhu. H burada uzatmıyor arkadaşlar. Öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmazdı. Ve'buduhu veşkuruleh deyip durduk. İleyhi. Hi burada uzatmıyor. Öncesindeki harf hareketsiz. Yani cezim ve şedde hareket değildir. Unutmayın. Dolayısıyla bu öncesindeki harf hareketsiz. H uzatılmıyor. İleyhi tur. Bakın ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Turcaun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve in tu derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Z peltek ve ince. Ve in tukezzibu fekad derken <coughs> D harfi cezim aldığı için burada kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Z peltek ve ince. Fekad kezzebe ümemümmi derken tenvinden sonra mim gelmiş. İdgam-ı meal gunne var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Burada bakın cezimli nununda ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Buradaki cezimli B'de de iklap özür dilerim. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Ümemüm min qablikum deyip durduk. Devam edelim. Ve ma aler rasuli illel belagul. Lam harfi burada bir elif uzatıyor. Lam elif harfinin tek bir harekesi varsa bir elif uzatılırdı. Belagul mübin deyip durduk.
Dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Evelem yarav. <coughs> Yarav. Keyfe. Keyfe. Yübü derken B harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Yübüdiullahu derken Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Öncesindeki harfin harekesi üstteyse Allah lafzı kalın okunurdu. Yübdiullahul halka. Ha boğazdan halka. Sümme. Sü peltek ve ince. Şeddeli mim mutlaka bir elif tutulur. Unutmayın. Sümme yu'iduh deyip durduk. Son harf cezimli oluyor dururken. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. İnne zâlike z peltek ve ince. Zâlike alallahi. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Alallahi yesir deyip durduk arkadaşlar. Şimdi şöyle dururken burada ilk önce şunu söyleyeyim. Medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de bakın dururken son harf cezimli oluyor. Ra harfi cezim alırsa ince kalın okunması neye bağlı? Öncesindeki harfin harekesine bağlı. Öncesindeki harfin harekesi altta, yani Ra harfinin alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla burada Ra harfi ince okunacak. Yesir. Bu şekilde. Yesir. Bu şekilde. Devam edelim. Kul siru fil ardı. Ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlanırsa kalın okunuyordu Ra harfi. Dolayısıyla Ra harfi burada kalın okunacak. Fil ardı. <coughs> Devam edelim. Fenzuru. Zu peltek ve ince. Burada cezim nununda da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Fenzuru keyfe bede'el halqa. Ha boğazdan halqa sümme sü peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Allah lafzı burada kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Sümmellahu yunşi'u derken burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Yunşi'ünneş. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Yunşi'ün neş'etel ahirah deyip durduk. H'yı boğazdan dururken bu şekilde T gelirse en son harf olarak ne yapıyorduk? İki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada H kalmış. H harfi kalıyor. Son harfin harekesi de cezimli olurdu her zaman. Dolayısıyla cezimli H var gibi duruyoruz. Ahirah bu şekilde. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutmamız gerekiyor. Allah lafzı kalın okunacak. Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir deyip durduk. Burada iki esre var bakın. Sonra K gelmiş. İhfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de dururken yine Ra harfi cezimli oluyor. Öncesindeki harf alttan bağlandığı için Ra harfi burada ince okunacak. Şeyin kadir deyip durduk. <coughs> Devam edelim. Yuazzibu. A boğazdan Z peltek ve ince.
Yu'azzibu men ye derken burada cezim nundan sonra y gelmiş. İdgamı mealgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Men yeşâ'ü. Bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada medde muttasıl var. İki elif uzatmamız gerekiyor. Ve yar, ra harfi cezimli. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi kalın okunacak. Ve yarhamu men yeşâ deyip durduk. Burada ilk önce idgamı mealgune var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Uzun metten sonra küçük elif geldiği için medde muttasıl var. İki elif uzatıyoruz. Dururken duracağız şimdi. Durak var. Dururken bakın son harf elif harfi. Dururken son harf cezimli olurdu. Elif harfi cezim alırsa birazcık vurgulanır. Yani men yeşâ bu şekilde. Ve ileyhi derken h burada uzatmıyor. Öncesindeki harf hareketsizse h uzatılmazdı. Ve ileyhi tuku derken k harfi cezim almış. Kalkale tecvidi var. Birazcık vurguluyoruz. Tuku lebün deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve ma derken uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Bir elif uzatıyoruz. Entüm derken burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve ma entüm. Tüm derken bakın cezimli mimden sonra harekeli B gelirse orada dudak ihfası oluyordu. Dudak ihfası var. Bir elif burada tutuyoruz. Entüm bi mu'cizine. Z keskin. Fil erdi <coughs> derken bakın burada ra harfi cezim almış. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın okunacak. Fil erdi ve la lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Ve la fis sema deyip durduk. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Medde muttasıl var. İki elif uzatıyoruz. Dururken son harf cezimli oluyor. Elif harfi cezim alırsa birazcık vurgulanır. Fis sema bu şekilde. Ve ma lekümmi derken burada idgam misleyin var. Mimle yapılan idgam misleyin olduğu için bir elif miktar tutuyoruz. Burada cezim nununda da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Leküm min dunillahi derken Allah lafzı burada ince okunacak. Çünkü öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Dunillahi min ve derken burada bakın cezim nundan sonra v gelmiş. İdgam-ı mealgune var. Burada da tenvinden sonra v gelmiş. Burada da idgam-ı mealgune var. Ne yapacağız? İki tane idgam-ı mealgune bağlıyoruz. Bakın şöyle. Mivveliyyi ve la. Lam elifte tek bir hareke varsa bir elif uzatılır. Ve la nasir deyip durduk. Dururken medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Bir de bakın son harf ra harfi dururken cezimli oluyor. Öncesindeki harf alttan bağlanıyorsa cezimli ra ince okunur. Nasir bu şekilde. Vellezine z peltek ve ince. Vellezine keferu bi ayatillahi derken Allah lafzı burada <coughs> ince okunacak arkadaşlar. Çünkü öncesindeki harf alttan bağlanıyor. Bi ayatillahi ve liqa. Bakın uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Burada meddi muttasıl var. İki elif uzatıyoruz. Buradaki uzun metten sonra da uzun elif gelmiş. Burada da meddi munfasıl var. Burayı bir elif. İki elif, bir elif. Ve liqai Ule. Bakın ö'nün altında gasr yazıyor. Bu ne demek? Kesinlikle ö'yü uzatmayacağız demek. Uzun metten sonra küçük elif gelirse medde muttasıl oluyordu. İki elif uzatacağız burayı. Ulaike ye'isu mirra. Bakın cezimin onundan sonra ra gelmiş. İdgamı bilagunne tecvidi var. Ne yapacağız? Şu ra harfini şeddeli okuyacağız. Mirra. Bu şekilde. Mirrahmeti ve ule. Bakın ö'nün altında yine gasr yazıyor. Bu ne demek? Ö'yü kesinlikle uzatmayacağız demek. La'de de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Burada da medde muttasıl tecvidi var. İki elif uzatacağız. Ve ulaike lehum azabun. Z peltek verince tenvinden sonra elif geldiği için burada ishar tecvidi var. Direkt okuyacağız. Dururken de en sonunda medde arız tecvidi var. <coughs> Ne yapacağız? Bir elif uzatarak duruyoruz. Yani lehum azabun. Direkt bakın. Bün elim deyip durduk. En sonunda medde arısı var. Bir elif uzatıyoruz. Evet, sadakallahu aleyhi diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.